Haydi bakalım, bismillah. Cümleten selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlar, uzun zamandan beri P U B G Mobile videosu oynamıyorduk. Şimdi bugün oynayalım dedik de. Bir dakika abi. Biz yanlış yerlere atlıyoruz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle kısa yerlere atlayalım da ölmeyelim hemen. Yar kara kaşın, yar kara gözün. Ölecek miyiz burada ne? Atlayan var mı? İnşallah yoktur. Buraya gerçi hiç atlayan olmuyor. Bir benim gibi zavallılar atlıyor buraya. Bu arada atla tırman tuşunu çözdüm herhalde. Artık atlayabiliyorum pencerelerden. Bu da güzel oldu. Neydi aga öyle ya? Atlayamamak. Oo, M dört yüz on altı. Geçmiş olsun. Hop, bir tane daha mı? Oo, iyi yere geldik biz be. Vallahi iyi yere geldik. Şu M on altıyı atalım. Şunu atalım. İşimiz yok onunla. Bunu şöyle çekelim. Şimdi koşalım. Koş koçum koş. Kim tutar seni be? Kilise işi de çok tehlikeli be kardeşim. Hiç gelmek istemiyorum ben buraya ama ne yapayım? Sevmediğim işler bunlar ama. Bu ne lan? Oğlum sen benden manyak mısın sen? Bizim seninle işimiz yok. Al bunu da. Dürbün bulamadık mı daha? Şöyle bir çıkalım yukarılara. Bu ne? Akrep. Tırırt diyor. Ee? Allah. Şöyle tepeye çıkalım biz. Burada da oluyor güzel lootlar. E ne yaparsın işte, takımsız girdiğin zaman böyle oluyor. Tek başına atlıyorsun. Takımda bir tek Adem Can Türk var. Onu da tanımam etmem. E, Okan desen, Okan da oyun başındayken zıpladı gitti. Biz kaldık tek başımıza böyle. Hop, bir Scar geldi. Atla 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 atla. Bir tane yelek lazım bize. Yelek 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 yelek. Scar da at. Bir tane yelek bulmamız şart. Bir seviye yelekle oynanmaz bu oyun. Ondan sonra ben adamın yanına gideceğim. Şuradan bir yelek bulayım. iki yüz kırk tane mermimiz var. Bir tane el bombamız var. Başka da bir şeyimiz yok. Bu tarafa gitmek, o taraf tehlikeli. Bizim bir tane Okan atlamış düşmüş. Herhalde büyük bir ihtimalle botla cebelleşiyor. Bir bot arkadaşımız onu öldürmek üzere. Bu ne abi?
Aga V S S alıyor bizimkine bak ya. Psikopata mı bağladın oğlum V S S'e? Ne işin var senin? Bir tane altı x bulsak. Fena olmayacak da. Bu neymiş? Şöyle V S S'i değiştirelim. Şöyle V S S'i alalım. V S S gelsene oğlum elime. Manyak mısın nesin? Çok bir satarım V S S'te de ha. Ama işte boncuk atıyor. Yani adama beş tane vuruyorsun, bir tanesi işe yaramıyor. At gitsin onda. Şu tabancayı yeniden at. Şunu at. Şu uzatılmışı at. E iki seviye yelek bulamadık hala. Geçmiş olsun. İlk kurşunda hakkı rahmetine kavuşacağım herhalde büyük bir ihtimalle. Geçmişler olsun. Ola da yok be. Ne yapacak? Koşacak. Bir Nescafe'mizden yudumlayalım. Aga adamlar o kadar çok misyonerlik şeyi yapıyorlar ki şu hale bak, oyunda bile kilise koyuyorlar ya. Maksat insanlara kilise, nereye gidiyorsun kiliseye hesabı, anlatabiliyor muyum? Kilisede buluşalım. Kilisede iyi loot var. Bak insanların beynine kiliseyi kazıyorlar böylelikle. Vallahi adamlar her türlü kardeşim, ne derseniz deyin, her türlü adamlar propagandayı yapıştırıyorlar. Ne diyeceksin? Şimdi biri beni vuracak herhalde büyük bir ihtimalle. Dur şu adamla konuşalım. Adem selam. Adem ses geliyor mu Adem? Adem'den ses yok. Adem nerelerdesin? Adem araban varsa atla gel beni al Adem. Adem.
Sen baba yok.
Aga Adem, bizim Adem <laughs> bizim ortak herhalde altı yedi yaşında.
İyi oynar ama bu yaştaki oyuncular ha. Bak daha adam ölmedi vallahi. Aha vurdular Adem'i. Canı gidiyor. Adem diye seslensem de sesim gitmez, ses kapalı. Adem fena bir çatışmada.
Baba nereden bebeğim?
Bak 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 Adem'e bak. Adem'i vurdular lan. Tüh. Gitti Adem. Vallahi gitti Adem ya. Ulan Adem çok... Allah! Bot gelmiş. Bot kardeş yapma etme gözünü seveyim ya. Neredesin sen bot kardeş? Ha oradasın. Bot kardeş yapma öyle bana, yapma yapma yapma, ölürsün yapma. Zaten Adem de gitti, canım sıkkın. Gelmişsin bana tak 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 sallıyorsun. Bu ne abi? Şunu alalım be. Sevmem fazla ama. Dur bakayım. Spreyimiz nasıldı bunda? Yok abi sprey rezil. Rezil bir sprey atıyoruz bununla biz ya. kırk tane mermisi var zaten. İki spreylik canı var. Silahın. Şuradan bari yedi altmış iki bulalım da. Hop. Heh, şöyle birkaç sprey atacağımız şeyim gücümüz olsun be. Bak alsana şu mermiyi, niye almıyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Evet buranın kralı benim. Hiç araba da yok ya. E ne olacak böyle? Kaldı otuz beş. Plaka İzmir. Üzerimize bir de drop atıyor mu bak seyret ya. Nerede bu drop uçağı? Heh. Vallahi atar mı atar. Ulan koş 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 koş. Beynim sulandı lan. Şurada araba da yok ki hiç ya. Ulan şansımıza ya. Şu araba ölü araba değil mi? Ölü araba o. Şimdi birisi ezecek beni ya. <laughs> Ayaklar altında kalacağım yemin ediyorum ya. E kırmızı bölge gelmiş. Hoş gelmiş. Ver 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 ver. dört x olmaz. dört x'te sprey atamıyoruz. dört x verme aga. At o dört x'i. Aha ses var. Aha.
Aha. Gördüm seni. Burada. E nereye gitti bu? Ha şurada şurada şurada. Aha. Ulan bu gerçek adammış. Vay, bayağı canımı aldı. Oğlum sen utanmıyor musun Cenk abine vurmaya lan? He? Adam az daha öldürüyordu bizi be. Az daha eşek cennetine gidiyorduk vallahi. Aha. Durun beyler bir dakika. Şu lazeri bir atalım. Bu lazer nerede ya? Şu ne? Susturucu geç. Şu lazeri de at. Sevmem. Bir ayak sesi daha mı? Şurada araba var. Oğlum. Öleceğiz ha. Koş yavrum koş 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 koş. Lan bu araba da sekiz çiziyor be kardeşim ya. Vallahi sekiz çiziyor bu araba. Bu arabayı ne zaman kullansam ben. Şu drop'a doğru gidelim. Gerçi onun çivisini bile çıkarmışlardır da. Neyse yine bir iki seviye falan bir yelek melek buluruz ya. Bizim yelek tek seviyede kaldı. Belki bakarsın üç seviye bir kask mask buluruz. Bak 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 işte sekiz çiziyor aga, ben diyorum size bu arabayı ben kullanamıyorum ya. Aha oyun kastı. Birileri var buralarda. Oo. Burada atışlar var bir dakika. Tepeden mi? Yok. Birileri silah sıkıyordu. Uçak var. Ee, sis mi varmışlar şurada? Oğlum burası tehlikeli. Aha araba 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 araba. Aha. Durdu. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Nereden ateş ediyorsunuz lan? Oğlum delikanlı mısınız lan siz? <laughs> Adamlar arkadan gelmiş be. Yuh be aga be. E tek gördünüz de böyle yumulun bakalım.